Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Myers oynayacağız. Myers yenilendi biliyorsunuz ve normal oyuna geldi. Ben ilk defa oynama fırsatına sonunda erişebildim. Kapalı map geldi. Kapalı map'te hem özelliği hem bir level'a geçebilme hem iki level'a geçebilme olayını bence rahat rahat güzel güzel kullanacağız. Güzel map geldi aslında. Myers artık kapalı maplerde de güçlü. Önceden kapalı maplerde o kadar güçlü değildi. Oyunun başında birazcık avantaj sağlıyordu ama sonrasında pek bir avantaj sağlayamıyordu. Güzel stokladık bu arada. Neredeyse fullledim sayılır. Şöyle ucunda kaldı. Aynen, burada artık fullledik. İyice dibine gireceğim. Gelirken bu arada buff aldı. Böyle 3 level'a geçerken artık daha hızlı geçiyor. O yüzden daha hızlı geçtiği için de çok daha takip etmesi adamlara kolay oluyor. Şu çocuğu takip edelim. Şurada bence vururum ona karşı. Şöyle bir sallasam. Aynen. Çok güzel olmuşlar ya. Ben bayağı beğendim. Aslında oynama fırsatım olmadı değil. Oynadım. Normal oyuna geldiğinde bir defa oynadım. Yo, iki defa oynadım. Aynen, iki defa oynadım. Hem video çekmeden önce bir antrenman olsun istedim. Hem de denemek istemiştim. Güzel oldu gayet. Şimdi çanağımız var. Ceza kancasıyla orta jeneratörü patlattım muhtemelen. Oraya doğru tekrardan hemen gidelim. Burası patlamış gibi duruyor ama şöyle saklanacak yer yapıda çalıştırmak istediğim için yalandan vuracağım açıkçası. Ve çalıştırdım. Şurada son deşimi harcarsam belki bir hasar daha. Çok güzel oldu. Gayet iyi. Kapanışı da 3 level'ın iyi yaptık. Hemen bu çocuğu da asalım, şöyle götürelim. Keşke bir level'da kalmasaydım. Boşuna hareket hızım yavaş şu anda. Ceza kancam yok. Mecbur yazacağım. O hook'taki çocuk saldı oyunu. Peki. Daha dakika bir gol bir ama sıkıntı yok. Moralleri bununla bozmuyoruz tabii ki. Biz normal oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz. Şu an 2 level halinde geziyorum. İstediğim zaman artık 1 level'a ve 2 level'a geçiş yapabiliyorum. Bu da kapalı maplerde zaten beni güçlü yapan kısım oluyor aslında. Şuraya doğru gidelim. Önce biraz hızlı hızlı gideyim. Sonra oraya yaklaşınca tekrardan bir level'a düşüp nereden geldiğimi onların anlamamasını sağlayacağım. Şurada tercih değişikliği yapabiliriz mesela. Bakayım. Belki hook'un altında heal'lanıyorlardır. Heal'lanmıyorlar. O zaman çanak bırakalım. Hem de saklanacak yer yok ve etrafımı görmüş olurum. Kimse yok. Şimdi gördük nerede olduğunu. O çocuğun üstüne bir gidelim. Bir level'a tekrardan düştüm. Şurada onu bir stalklamak istiyorum. Aynen. Hasar da vurabilirim aslında ama stalk atmayı şu an önemseyeceğim. Sabit durdum. Şöyle güzelce stalklayalım. İyice stalklayalım. İyice stalklayalım. Tamam. 3 level geldi elimize. Bu çocuğun üstüne gidebilirim. Hemen level'ımı açıyorum. Bu az önce kıvrak atmıştı. Yine kıvrakla burada mesafe açacak bana karşı ama sıkıntı yok. Şuradan önüne çıkmaya çalışabiliriz. Allah, kapı kapalı çıktı. İçeriden dönmem lazımmış. Tamam. Belki buradan yakalarım. Yok. Ha, içeri dönmüş. Tamam. Burada vururum aslında. Çünkü buradaki palet onu korumayacak artık palette. Çünkü level'ımız da kırabiliyoruz ve bizim için gayet iyi yine.
İçeri atlasın. Okey. Bunda da mı kıvrak var? Evet. İki oyuncuda kıvrak var bugün. Olur. Okey. Oynarız. Buna karşı da oynarız. Şöyle şurayı da kıralım hemen hızlı. Space'e kırmaktan çok daha iyi bir seçenek çünkü. Böyle kırmak. Özelliğim kapanmadan bir kez daha şöyle charge'layayım. Belki yetişir, belki vururum burada. Aynen öyle. Çok da güzel oldu. Baksanıza ya, böyle spotlarda bile hasar verebiliyoruz ya. Bayağı iyi. Çocuğu yine kaldırırken 2 level olmayı unuttum bak. Şu olaya alışmam lazım. Bir level'a düşüyor otomatik 3 level'dan sonra hemen şey oluyor. Yani 2 level'a hemen tekrardan geçmem lazım hareket hızını arttırmak istiyorsak. Okey. Tekrardan ortaya doğru gideyim. Ceza kancasıyla patladı. Şöyle çocuğu da bir izleyeyim. O bot mu? Bot olmasına rağmen yere şey mi bıraktı? İlginç. Botların öyle hareket yaptıklarını bilmiyordum. Tamam. Burayı da kırabiliriz şimdi. Şimdi yalandan, yalandan değil aslında. Gerçekten çanak atmak istiyorum şu anda buraya. Şöyle etrafımı göreyim. Güzel. Gittin mi sandın? Öyle bir şey yok. Hemen özelliğimi açtım. Kıvrak seni burada kurtarmayacak bence. Şuradan dönsem içeri. Aynen, çok güzel hasarımızı verdik. Tertemiz. Çok iyi. Aslında slug atıp devam edebilir miyim? Ederim. Çocuklar burada bekliyor hala. O full canlıyı burada eritebilirim. Bot bir de. Tak, bunu da düşürdük. Bot da hiç bot gibi oynamıyor mu, farkında mısınız? Yani normal bir insanmış gibi oynuyor gerçekten. Eklentilerinde 3 level'dayken adamı asma ve yerden kaldırma hızı var bu arada. O yüzden bu şekilde hızlı kaldırıyorum. Bir de bu arada bu cumartesi günü 4 Ekim akşam saat 7'de arkadaşlar. Hatta aynen şu an ben bu videoyu 2 Ekim akşamı çekiyorum. Sizin için yarın olacak aslında. Siz bu videoyu 3 Ekim'de izliyorsunuz şu anda. Yarın akşam saat 7'de bir etkinliğimiz olacak. Bundan geçen videoda zaten bahsetmiştim. Tekrardan bahsetmeme gerek yok ama o etkinliğe katılmasanız bile, çünkü katılımlar doldu. Ben 16 kişi yapacağımı söylemiştim ama 32'ye kadar çıkabildik. 32 kişilik bir event yapacağız. Event'e katılmayacaksanız bile Discord'a gelip izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun yani o konuda. Şunu da asayım şöyle. 2 level'dayken palet kırma ve jeneratörlere vurma hızımız falan da fazla bu arada. Yani onu da bilmiyorsanız söylemek isterim. 2 level'ın öyle bir avantajı daha var. Bunlar zaten ceza kancası almıştık. Asayım şuraya, ortaya çanak atalım. Remember Me'yi neden aldım? Bazen oyun uzuyor. Uzadığı zamanda da No Way Out'la da oyunu tutabilirim. Okey, ama Remember Me tercih etmek istedim. Hem de değiştiğini gördüm. O avantajın biraz farklı geldi gözüme. Normalde şu an yüzde kaç? %30 daha yavaş açar. Mesela eskiden daha farklıydı diye hatırlıyorum bu oranı. Daha tokenle sayıyla artıyordu aynen. Saniye olarak arttırıyordu. Şimdi %30 yapmışlar. Bir denemek istedim. No Way Out daha garanti bir tercih aslında ama denemek amacıyla aldım ya açıkçası. Derdim o yönde. Çünkü Myers gibi katiller tek atabilme özelliğine sahip katiller oyunun sonunda eğer o kapıların açılmasını bir şekilde engelleyebilirse onların çok avantajını oluyor.
O yüzden beğeniyorum. Şöyle bir turda seni şöyle izleyelim. Bir turda oradan oraya koşarken izleyelim. Tamam. Şimdi gel sen de burada bir tur dönelim bakalım. Eğer bu tur paleti devirmezsen seni öldüreceğim. Tamam. Güzel oldu. Okey, devirdi. Bir de şey diye biliyorum. Aha. İki defa astığım bir... Öyle bir şey yok. İki defa astığım bir kurbanı 3 level'a geçtiğim zaman direkt arkasına geçip mori atabiliyorum diye biliyorum. Ama onu deneyimleme fırsatım olmadı açıkçası. Şöyle çocuğu da asalım. Ceza kancamız buradaymış. Belki almamışızdır. Almamışız. Arkadan bakın bir ses geldi. Yine orta jeneratörün patladığını anladım çünkü bu jeneratöre ben çok fazla vurdum. O arkadan gelen ses de hani artık vurma haklarım bitiyor sesiydi. O yüzden orta jeneratörün patladığını anladım. Şu taraflara gidelim. Buradaki jeneratörü. Oraya hayatta gitmem. Orası var da yapılıyor. Ama bakayım. Mesela ne yapıyorsun? Sana ben düz vurayım ya. Hiç 3 level'a geçeyim de vurayım falan makarasını yapmak istemedim açıkçası. Direkt bir tane vurayım. 2 level'a geçtik şimdi de. 2 level 2 level kovalarız bunu. Daha iyi olur bizim için. Yolu uzattık ya. Orada dönmemeliydik. Ya ne oluyor oğlum, ben 2 level... Ben 1 level'mışım diyorum. Bu karakter bir yavaş yürüyor gibi geliyordu zaten gözüme de. Tamam, bunu da astık. Şimdi bak bunun üstüne deneyelim. Gelin. O muhabbeti deneyelim. Şunu ben bir stalklayayım. Normal şartlarda düz vurup öldürebiliyoruz ama bakalım gerçekten böyle atabiliyor muyuz? Öyle bir olay vardı yani çünkü. Nereye gitti? Oğlum sen salak mısın? Seni kaybettim sandım. Tamam, güzel. Burada o palete geri dönmek isteyecek. O paleti kırmadan çocuğu bir yerde bloklayabilirsem blokladım. Kanka çık da deneyelim. Allah'ın belası. Çık da deneyelim. Çık da deneyelim. Senin ben. Aa, decisive varmış, o yüzden girmiş arkadaşlar, tamam. Çocuk haklıymış. Gel buraya bir deneyelim. Bir mori atmayı deneyeceğim sana. Sağ tıkı charge'layıp vurmayacağım şimdi. Bir dibine girelim. Öldür falan çıkacak mı merak ediyorum. Şurada palet devirecek misin? Bak devir, şu tur devir. Sonra orada kilitli kal. Aynen. Tamam, çok iyi. Dur gitme. Çıkmıyor. Arkadaşlar niye çıkmıyor? Demek ki yokmuş. Ama ben var diye biliyorum. Son hakkı olan adamın Myers artık mori atabiliyor diye biliyorum. Yerde mi atabiliyorum? Hayır. Mori mi var? He. Yo. Bir dakika ya, anlamadım ya. Yo tamam, 3 level olduğum için atabildim ben burayı değil mi? Evet, öyle olmuş olması lazım. Çünkü öyle bir mekanik vardı. Ben ayakta tutup direkt çevirip ayakta mori atabiliyoruz eskisi gibi diye hayal etmiştim ama öyle değil sanırım. Okey, gideyim Zarina'yı da bulayım, onu da asayım, bitirelim maçı. Oh. Aha, çocuğu duydum.
Yukarıda bir yerde. Aha burada. Selam. Ne yapıyorsun kanks? Nereye gitmeye çalışıyorsun? Gel sana da bir tane mori. Bu oyun sonu morisi diye attık şu an mori. Aynen tamam. Az önceki 3 level olduğumuz için atabildik yerde çocuğa mori. Yeni bir olayı vardı çünkü yani öyle bir şey okumuştum, hatırlıyordum. Doğruymuş. Güzel. Bunu da öldürdük. Gayet iyi. Az önce de hatch tam ayağımın altına çıktı ya. İnanılmaz şanslıydım. Acımasız katil olduk. Şöyle hemen puanlara bakalım. 108k puan, 1.5 pip ve avantajlar bu şekilde. İkinci maça let's go. Hadi bakalım geçtik ikinci maça. Kapalı map'te gördük abi ne kadar güzel olduğunu çarın. Şimdi bir de açık map'te bakalım. Aa, eklentilerimi de gösterebiliyorum artık. Onlara da tıklayayım ben. Hep perkleri gösteriyordum, eklentileri hiç anlatmıyorum. Bak sizin için daha iyi. Güzel. Onları da her maçın başında göstermeyi unutmazsam yapayım. Şöyle bir yavaş yavaş sokulalım map'in içerisine. 2 level olmayacağım şimdi. Şuradan bir stalklamaya çalışacağım ama herif fark etti ya. Nesin kanka sen, ne bu? Nasıl bir gözün var? Aha sen beni görme bari. Tamam ondan da birazcık stalk aldım. Şöyle iyice yanaşalım. Nereye gittin? Kaçma kaçma, gel buraya. Azıcık bakacağım sadece, gel, bir şey yok. Oradaki çocuğu gördük. Tamam ondan stalk aldım. Sana 3 level olayım. Burada paleti bu tur devirmezsen seni öldüreceğim. Anladım. O da mantıklı. O çok mantıklı o şekilde olması, evet. Evet iyiymiş. Sevdim. Bayıldım. Bayıldım. O paleti devir. Yoksa bıçaklarım. Devirdi gerçekten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkaya mı dönsem bir an şey yaptım, bir tereddütte kaldım ama. Aha burada sanki yetişirim sana. Sanki ah lan. Oğlum biraz daha koş lan. Myers olmaz mı? Şimdi içeri tekrar atlar mı? Atlamadı. Eyvah eyvah. Özelliğim bitiyor. Burada içeri dönerken açmam lazım artık modu. Şimdi... Oh. Vallahi ucundan var ya. Eğer bu 3 level'da bu çocuğu burada düşüremeseydim oyun benim için bitmişti yani. Net bitmişti. Bak bu sefer 2 level'a geçmeyi unutmadım. Hemen 2 level'a geçtik. Şu karşıya kadar gidelim. Ceza kancası almam lazım yoksa oyun daraltacaklar. Daha rahat yapmaya başlayacaklar ki en hızlı jeneratör bu değil. Maymunluk yapma. Yapma. Kanka şaka yapma. Şaka yapma, git. Seni yemeyeyim şimdi burada. Ya bir tane vurayım ben sana. Sen git. Ben 2 level'ken şu paleti kırayım. Sonra senin jeneratörüne bir tane çanak atayım. Sen orada hala map'te zaman kaybetmiş ol. Şuraya da vuralım. Çok iyi. İçeride çocuğu gördük. Heal'lanması mümkün değil. Boş yapıyor şu an. Medkit'imi ben boşa harcayayım yapıyor yani. Diyor ki ben medkit'im gereksiz. Ben onu boşa harcayayım birazcık yaptı. Ben bir tane, iki tane, üç tane palet kırdım şimdi. Bir tane popgoz attım bilmem ne. Medkit'ini de boşa harcadı. Şimdi şunu şurada yiyeceğim. Aşağıdaki palet eğer karşı sahada çıktıysa o kazandı. Çıkmadıysa ben kazandım. Tamamen RNG, o kazandı. Bende şans ne gezer? Kanka hala heal'lanıyor. O heal'ı bitirebileceğine inanıyor musun? Ben bırakacak mıyım sence seni? Yani ne olur o kadar heal'landığın için sırf seni zaten kovalamak istiyorum ya şu an. Biterse palet eğer.
Ben evet. Evet, bir tane de burada var arkadaşlar tabii ki. Çünkü neden olmasın? Çünkü bu oyun Survivor'ların oyunu. Biz bu oyunun köleleriyiz. Biz adam kovalayıp kurbanları eğlendirmek zorundayız. Şaka yapıyorum. Hiç öyle şeyler yaşanmıyor. Bak kazanıyoruz ne güzel maçlarımızı. Ağlamanın ne gereği var? Bir ceza kancası daha aldık. Buralarda birileri var şimdi. Bunu biliyoruz ama. Aha. Oğlum sen hiç sıkılmadın mı dayak yemekten? Ha, şamar olanına döndün. Hala. Bayağı güzel stokladık bu arada. Çok iyi stokladık. Stoka devam edelim. Hadi biraz daha. Tamam. Ne oluyor? Ne bu? Ne bu kanks? Ha siz kaç kişisiniz oğlum burada? O diğer geri mi döndü? Hadi oğlum. Adam şey oldu, sihirbazlık gösterisi gibiydi yemin ederim. Benim kovaladığım adam bu değildi. Bir anda buna dönüştü. Irk değiştirdi desem inşallah YouTube telif atmaz. Bir şey yapmaz. Kanka onu yapmayacağız. Hepimiz ikimiz de bunu, bak bu kapıyı buraya koyun ki ben ama mind game atmayayım, hiçbir şey yapmayayım, tamam mı? Geri zekalı bu da sadece koşuyor. Bir rotasyon belirlemiş, dönüp dönüp duruyor. Ne bir arkama bakayım acaba katil hangi yönden geliyor, yok. Sıfır. Okey. Güzel bu arada. Hemen şöyle gidelim. Bu çocuğu da asalım ceza kancasına. Remember Me kalmıyor ya. Ben almamalıyım bence bu avantajı. No Way Out gerçekten daha iyi. Sırf denemek için aldım ve pişmanım şu anda gerçekten. Şurayı da kırdım. Her yeri kıracağım lan. Her bulduğum yeri kıracağım oğlum bu saatten sonra. Oo, ceza kancası da patlamış. Seni stoklayabilir miyim? İzin verir misin? Ha, seni stoklayabilirim o zaman. Sabit durunca daha fazla stoklayabiliyorum. Patch Note'da öyle okumuştum en son. Bu kim? Bir tane daha geldi bak. Gel bakalım. Çok güzel. 3 level'a geçtik. Yani doldurduk işte yani 3 level'a geçtik artık. Eski eski ağızdan konuşuyorum ya. Oha! Bu politik bu şeyi kim bitirdi jeneratörü? Sen kanka bitmedi mi senin şovların? Yani iki defa bir defa asıldığı için seni kovalayacağım şu anda. İkimiz de bunu biliyoruz. Bir sihirbazlık gösterisi daha yapmak ister misin? Ben yapacağım o zaman sana bak şimdi bıçağımı değiştirdim yönünü tutuş şeklime. Bıçağımı saplayacağım şimdi sana. Bunu devir. Hakkı bence sağlığın için devirmelisin. Çok güzel. Biraz daha hızlı ya Myers. Hadi be oğlum. Bir tane daha kaldırdım. Şimdi... Ah lan oğlum lan. Ah lan oğlum lan. Saplayayım la şunu. Ha, bu site'da daha ne kadar fazla palet çıkacak karşıma. Onu merak ediyorum yani. Nereye gitti lan bu çocuk? Sihirbaz galiba gerçekten. Yine yok oldu gözümün önünden. Burada kim bu jeneratörü yapıyor?
Selam dostum. Ha evet. Map'in orasına koşalım bence de. Çok güzel bir yer burası. Map'in burası benim en sevdiğim yerdir. Map'te bayılırım buraya ben. Dead Zone dediğimiz bu alana ben bayılırım. Hadi artık, hadi artık, hadi biraz daha hızlı. Heh. Şimdi seninle oynayalım. Kanka az önce koştuk ya bu yolu. Niye bir daha geri koşuyoruz? Ya artık lütfen palete yetişme ya. Olmaz mı? Bayıl. Çok güzel. Şimdi ceza kancası alacağım bundan. Ve bu jeneratör patlayacak. Sonra çanağımla başka bir yere gitmem gerekecek benim. Tak. Burası patladı. Burada bir arkadaşımız daha var. O da Dead Zone'da. Gitme. Sola dönmeyelim ya. Sola dönmeyelim. Hadi hadi. Sağa gidelim. Sağa. Önüme mi çıkacaksın? Sırf map'in içine koşabilmek için önüme çıkacak mısın? Bak seni o tarafa itekleyeceğim ben. Git o tarafa git. Ya bu burada dönmeyelim. Of, dünyanın en sıkıcı spotu şu anda burası. Yani ne yapıyoruz ya bu? Gibi oyunu bilmeyen biri şu an videonun bu kısmına denk gelse der ki bunlar ne yapıyor burada? Seni soklayalım. Bu spottan çıkacak mısın? Çıkmayacaksın. Biraz daha hadi. Kanka göster, eğilme ya. Boşu kes. Hadi 2-3 level olacağım. Sabit durayım da öyle soklayayım. Ay, olmuyor ki. Bir adamın her şeyini görüyorum. Ne, Myers neresini görmek istiyorsun? Sapık mısın? Nesin sen de? Sapıksın galiba da bilmiyorum ki, hikayesini de bilmiyorum ki içeride. Aa değmedi. Bak. Şimdi sıçtım ağzına. Şimdi ağzına sıçtım. Evet. Mantıklı bir oyun. Mantıklı bir oyun. Dol artık. Tamam. Okey. Şimdi işin kötü yanını size söylüyorum. Oradaki jeneratör çok hızlıydı. Ve benim ne ceza kancam kaldı ne başka bir şeyim. Çocuk orada. Aldıkları gibi oraya otururlarsa o jeneratörü bitirme ihtimalleri var. Umarım yetişirim. Yani tek niyetim şu an oraya yetişebilmek ki eriyor mu hala? Tamam. Bütün bu süre boyunca erimiş orası. O yüzden güzel. En azından teselli ikramiyesi olarak güzel bir... Anladım. Evet. O da güzel. Bu daha da iyiymiş. Bu daha da güzel oldu. Bu çok iyi oldu. Bunu ne ara yaptınız ya? Herifler 6 tane jeneratör yaptı ya. Şaka gibi. Tamam. Buraya döndüm. Burada çünkü bu hook'u almaya gelecekler. İçeride bir çocuğumuz var. Onu biliyoruz. Karşıdaki kapıyı bir tanesi kesin açıyordur. Onu biliyoruz. Burada ben bu hook takasını kazanırım bu arada. Yani ben kazanabileceğimi düşünüyorum. Eğer uzaktan onları özellikle bir de görürsem o ne oluyor? He, kaçıyor, saldınız. Bence de bu arada bir şey değil mi? Ben şu an kurban site'de olsaydım bu takası yapmaya gelmezdim. Çünkü kaybedecekleri çok bariz yani. Buranın winnable olma imkanı yok. Benim salak salak bir hareket yapmam lazım buranın winnable olması için onlar için. Ya onun dışında kazanırım yani. Diğeri kaçtı.
Şu çocuğu... Oradan biri mi geçti lan? Paranoyak oldum yemin ederim. Bak bu ölsün, şu içeridekinin üstüne koşmaya çalışacağım. Ha bak öldü. O gitti mi acaba ya? Kaçmış mıdır? Kaçmadıysa onu öldürürsem çok tatlı olur. Bir kill daha alırsam. Aha burada. Hayır ya. Yok abi. Kaçtı bu, kaçtı. İmkanı yok. Ne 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 derken bitti. 3 escape. Bu maçta da 3 escape verdik. Ama ya var ya, kulübe saydığında kırdığım paletlerin sayısı 10 falandı herhalde. Bak iki tane içerideki ağaçta vardı. Bir iç tarafta vardı 3. Bir tane aşağı paleti kırdım 4. Arabanın etrafında kırdım 5. Arabanın öbür tarafı kulübeye yakın kırdım 6. Kulübe paletini kırdım 7. 7 tane palet vardı orada ya. 7 tane palet kırdım. Bir de binanın içindeki palet duvarı kırdım 8. Orada da bir yerde mind game atmaya çalışıp içeri dönmeye çalıştım. Orada önüme kapı çıkmasaydı daha erken hook alabilirdim. Allah'tan adam mal mal döndü falan bir şey. Bak orada 8 tane palet var ya. Küçücük bir alan. Bak map'in sadece küçük bir alanda 8 tane palet vardı. Neyse ilginç. Güzeldi bu arada. Kaç K puan aldık? 61K puan, 0 pip ve kurbanlar avantajları bu şekilde. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yarın dediğim gibi akşam saat 7'de Discord'da eventimiz olacak. Katılmayacaksanız bile izlemeye gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord linki aşağıda açıklamada var. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.